Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fuisti Ice Tea şeftali deniyoruz. O zaman açalım. Dökelim. Daha önce çok içtim. Bu arada bu tarz videolar kanalımda var. Oradan izleyebilirsiniz. Hangi videolar hangi videoları çekeyim yorumlara yazın. En çok en sevdiğiniz içeceği de yazın. Ona göre en çok yorum atılan içeceği içeceğim. Bir de şöyle, nerede o? Bir saniye. Ops. Bir saniye bekleyin. Arkadaşlar, şu sesi dinler misiniz? Çok güzel değil mi? Ege Faruk kanalına abone olup like yapmayı unutmayın. Yakında belki eğer arkadaşım Mr. Beast çikolatasını getirmişti. Onu izleyin. İzlemenizi tavsiye ederim. Onun Mr. Beast'in kurabiyesini deneyeceğiz. Bu arada Eymen Güreşçi kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalı 100.000 olmak istiyor. Ve Ege Faruk kanalına da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.